Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videosuyla yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuzun birbirinden özel görüntülerinden, birbirinden güzel paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarımı, yeni paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni, beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.